Size karşı açık olacağım. Çok fena çuvalladım. Bundan önceki videonun beş ay önce olması tamamen benim suçum. Ve bundan çok önemli bir ders çıkardım ve bu tavsiyeyi size de vereceğim. Ama öncelikle çok teşekkür ederim. Verdiğim emeklerin karşılığı olarak bana zamanınızı verdiğiniz için. Bu kanalın konseptini değiştirmekle kalmayıp yıllar sonra dönmeme rağmen beklentilerimin çok üstünde beğeni, izlenme, yorum geldi. Hatta sadece YouTube yorumlarından değil, çevremden gelen tebrik telefonlarıyla da çok güzel iş çıkardığımı hissettirmiş oldunuz bana. Ancak bu his üretmeye çalıştığım videoların bitmesini engelleyen bir şeye dönüştü. Mükemmel olma isteği. Üçüncü videonun o kadar iyi olmasını istedim ki çıtayı her zaman bir tık daha yükseğe çakmaya çalışırken çıtayı hiç çakmadığımı fark ettim. Uzun lafın kısası mükemmelliğin değil, size bir şeyler aktarabilmenin peşindeyim artık. Mükemmel olacağı varsa da olur. Gelelim diğer konuya. Hatırlarsanız ikinci videomuzda size nasıl ağ atılacağını anlattım. O videoyu paylaştıktan sonra arkadaşlarımdan birkaç geri dönüş geldi. Dediler ki, abi video çok güzel olmuş, bayağı eğlendik. Ama bir bok anlamadık. Videoya dönüp baktığımda ne demek istediklerini anladım aslında. Bu sebeple sizleri çok da sıkmadan Premiere Pro ile tanıştırmak istiyorum. Hazır zamda gelmişken. Uygulamayı ilk açtığımızda karşınıza böyle bir manzara çıkacak. New Project diyeceksiniz ve projemizin ismini yazarak sağ aşağıda bulunan Create tuşuna basacağız. Evet, çoğumuz, ben de dahil olmak üzere, bu arayüzle karşılaştığımızda uygulamayı kapatıp en yakın ağlama noktasına gitmek istiyoruz. Sakin olun, göründüğünden çok daha kolay. Temel olarak size göstereceğim üç tane araç var. Bunlar seçme aracı, kesme aracı ve yazı aracı. Bu arada bu teknikleri aranızda farklı kullanan mutlaka vardır. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklı sonuçta. Ben kesin bir doğru var demiyorum. Siz de kendi edit tarzınızı yaratabilirsiniz. Ama vereceğim bir tavsiye var ki lütfen düzenli olun. Projeye atacağınız videoları öncesinde klasörleyin ki videoyu yaptıktan altı ay sonra bile bazı sekanslara erişmeniz gerektiğinde bulabilirsiniz. Çünkü eğer bulamazsanız çalıştığınız müşterinin nefesini ensenizde hissedebilirsiniz. Ama panik yapmayın. Oldu ki projeden önce çalışmalarınızı düzenleyemediniz. Proje sekmesindeyken Windows kullanıyorsanız kontrol B veya Mac kullanıyorsanız da Command B ile klasör açabilirsiniz. Şimdi sıra geldi videoları zaman çizelgesine atmaya. Her zaman söylerim. Zaman çizelgesi sizin mutfak tezgahınızdır. Kesip biçmeleri, baharat eklemeleri, karıştırmayı fırına veya ocağa vermeden önce son dokunuşları burada yaparsınız. Projemiz için sekans açacağız. Bunu da fırın tepsisi gibi düşünebilirsiniz. Verdiğim örneklere çok takılmayın. Bu aralar mutfakta tek başıma yemek yapmaya çalışıyorum. Eğer çözünürlük değerleri ve F P S değerlerine aşinaysanız kendiniz sekans açabilirsiniz ve ayarlarını da yapabilirsiniz. Bunun için proje sekmesine sağ tıklayıp sekans diyoruz. Sekans! Kafamda böyle gerçekleşiyor. Ha eğer yok valla ben bunların hiçbirini de bilmiyorum diyorsanız da hiç sorun değil. İçe aktardığın videoya sağ tıklayıp New Sequence from Clip diyebilirsin. Goddammit. Bunu yaptığında çektiğin veya indirdiğin videonun çözünürlük ve F P S değeri neyse o ayarda sekans açmış oluyorsun. Zaman çizelgesine geldiğimizde üst tarafın video, alt tarafında ses yolu olduğunu görüyoruz. Bu yolların büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Aşağıdaki çubukla da zaman çizelgesi içerisinde yakınlaşıp uzaklaşabiliyorsunuz. Hadi proje sekmesindeki başka bir videoyu zaman çizelgesine ekleyelim. Ama öncesinde source sekmesinden bahsetmem gerekiyor.
Source. Source sekmesi nasıl örneklendireceğimi çok iyi biliyorsunuz artık. Source sekmesi tam bir kesme tahtası. Zaman çizelgesini atmadan önce burada videonun eklemek istediğiniz kısımlarını belirleyip öyle zaman çizelgesini atıyorsunuz. Video editörlüğümün başında bu sekmeyi kullanmak yerine hepsini zaman çizelgesinde halletmeye çalışıyordum. İnatçı birisi olduğum için bu sekmeye alışmak çok zamanımı aldı. Ama alıştıktan sonra da çok hayat kurtaran bir şey olduğunu fark ettim. Videonun başlangıç noktasını ayrıca hareket ettirip in yani I tuşuyla, bitiş noktasında out yani O tuşuyla belirliyoruz. Dilersen videonun sesi olmadan sadece görüntüsüyle ya da görüntüsü olmadan sadece sesiyle zaman çizelgesini atabilirsin. İkisi de olsun diyorsan da direkt videoyu tutup sürüklersin ve ikisi de gelir. Az önce size en temel üç araçtan bahsetmiştim. Bir tanesi seçme aracı, diğeri ise kesme aracı. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Bu aracı klavyenizden C tuşuna basarak geçiş yapabilirsiniz. Ha yok ben klavye kullanmak istemiyorum dersen de Tool sekmesindeki jilet resmi aynı işlevi görüyor. Bu araçla videolarınızı zaman çizelgesinde kesip biçebiliyorsunuz. Olmasını istemediğiniz kısmı seçme aracına geçerek seçip, ki bu araç bunu yapıyor biliyorsunuz, klavyenizden delete tuşuna basıp yok ediyorsunuz. Ama bir şey oldu. Arada boşluk kaldı. Bu boşluk orada kalırsa videonun içinde kocaman bir karanlık oluşacak. Bazen böyle bir etkiyi vermek istiyoruz ama genellikle kullanmıyoruz. Bunu ortadan kaldırmak için boşluğa sağ tıklayıp Ripple Delete diyebilirsiniz. Ya da hayır ben hayatımdan memnun değilim, daha fazla işkence çekmek istiyorum diyorsanız fare ile tutup yanına da bırakabilirsiniz. Bu arada şaka yapıyorum, bu da bazen çok iş görüyor. Ama yapacaksanız da mıknatıs özelliğini açmayı unutmayın. Bu özellik klipleri birleştirirken birbirleri üstüne binmesini engelliyor. Bunu da aktif etmek için S tuşuna basabilir ya da buradaki mıknatıs ikonuna tıklayabilirsiniz. Bu arada kliplerinizi kesme aracı olmadan da kısaltıp uzatabilirsiniz. Bunu da V tuşuna basıp seçme aracına geçerek yapıyoruz. Faremizi klibin kenarını basılı tutup sağa sola doğru çektiğimizde aynı işlevi görüyor. Buna da trim diyoruz. Bunları da hallettiğimize göre içi derya deniz olan efekt sekmesine bakalım. Burada aklınıza gelebilecek çoğu efekti bulabilirsiniz. Bu arada çoğunlukla aklınıza gelmeyecek ama bu tarz videoları biz paylaştıkça, siz araştırmaya devam ettikçe ne aratmanız gerektiğini yavaştan anlamaya başlayacaksınız. Mesela videonuza bulanıklık atmak istiyorsanız blur yazıyorsunuz ve size çeşit çeşit örnekler sunuyor. Bu efektleri istediğiniz klibe eklemek için tutup sürüklemeniz yeterli. Efekte ekledikten sonra Effect Control sekmesine bakabiliriz. Burada basit şeyler yapabilirsiniz. Mesela videonuza zoom yapabilir, pozisyonunu ayarlayabilir, evirip çevirip opaklığını bile kısabilirsiniz. Bu zamana kadar kafanıza takılan herhangi bir şey varsa YouTube videosundayız sonuçta. Durdurup geri sarıp bakabilirsiniz tabii ki. Ama yine aklınıza takılan ya şurayı yaptık ama burası nasıl oldu falan diye sormak istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiğince hepsini cevaplamaya çalışacağım. Şimdi gelelim yazı eklemeye. Yazı aracına geçiş yapmak için T tuşuna basıyoruz. Ya da hayır kardeşim ya ben faremi de kullanmak istiyorum Allah Allah diyorsan da Tool sekmesindeki T yazılı araca da tıklayabilirsin. Sonrasında program sekmesindeki videonun üzerine tıkladığında artık yazını yazabilirsin. Belli bir bölgede olsun diyorsan da basılı tutup kendine bir kutucuk yapman yeterli. Peki yazıların font, punto, gölge, renk ayarlamalarını nereden yapıyoruz? Effect Controls. Sadece bu ayarlamaları yapmadan önce yazınızı seçmeyi unutmayın. Yoksa tüm ayarlamalarınızı baştan yapmanız gerekebiliyor. Peki bu yazılara minik de olsa bir animasyon eklesek? O meme sayfalarının yaptığı altyazılardan söz etmiyorum bu arada. Sade bir şey olsun.
Ben sadeyi seviyorum.
Sever misiniz?
Severim,
Bunun için Effect Control sekmesine geliyoruz ve Keyframe'e tıklıyoruz. Evet, keyframe geri geldi. Mantığını kavrayınca çok basit olacak, emin olun. Videonun bu süresinde burada, bu süresinde burada oluyorsunuz ve bu süre zarfında buradan buraya gidiyor. Tipik bir erkek beyni. Daha da hızlı olsun dersen yakınlaştırıyor, daha da yavaş olsun dersen uzaklaştırıyorsun. Bunu her şeyde kullanabilirsin. Şimdiye kadar güzel gittik ama sabırsızlanmaya başladığını hissediyorum. Render almadan önce göstereceğim son bir şey kaldı. Color Correction. Lumetri Color adında bir sekmemiz var. Tavsiyem videonuzu bozmaktan korkmadan buradaki ayarlarla oynamanız. Sonuçta ne yaparsanız yapın her zaman kontrol Z veya Mac kullanıyorsanız Command Z'ye basarak geri alabilirsiniz. Ama size daha kolay bir yol göstereceğim. Bir önceki videomda Adjustment Layer'dan bahsetmiştim. Adjustment Layer nedir diye sorduğunu duyar gibiyim. Kendisini ben açıkçası asetat kağıdına benzetiyorum. Kendisi şeffaf ama içine attığımız efektler diğer alttaki katmanlara etki ediyor. Adjustment Layer'ı klibinizin üstüne koyup tüm renk ayarlarını onun üstünde yaparsanız alttaki her şeye etki edecektir. Ha, çıkan sonucu beğenmediniz mi?
Siktir et! Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Peki her seferinde videolarımız için tek tek böyle ayar mı yapmamız gerekiyor? Hayır. L U T dediğimiz hazır ayarlar var. Dilerseniz Creative kısmındaki bu kutucuktan size en uygun olanı seçebilirsiniz. Burayı çok daha detaylı anlatırsam videonun süresi çok uzayacak. Bu yüzden şimdilik bunu salıyorum. Eğer başka bir videoda özellikle renk kısmını anlatmamı istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Diyelim ki her şey hazır, artık videoyu elimizde istiyoruz. O zaman render'a geçelim. Sol üstten File, Export ve Media'ya doğru gidiyoruz. Yeni açılan bu pencerede Preset kutucuğuna gidiyor ve ne için çıktı alıyorsak ona tıklıyoruz. YouTube için bin seksen p olabilir. Output Name'de videonuzun nerede ve isminin ne olacağını seçtiğiniz yer. Ben yaptığım videonun ismini çoktan buldum. Hepsini yaptığınızda Export'a basabilirsiniz. Ve tebrikler. Artık siz de bu cehennemin içindesiniz. Şaka yapıyorum bu arada. Umarım sizin için rehber niteliğinde bir video olmuştur. Olabildiğince sıkmamaya çalıştım sizi. Bu yüzden çok üstünkörü gittiysem kusura bakmayın. Ama bunlar bana yetmez, daha fazlasını istiyorum diyorsan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu videolardan daha fazla gelecek. Tabii beş ay geçmeden.